Arka sokaklarda sizlere Hüsnü'nün ve Ali'nin asla ölmeyeceğini çok önceden söylemiştik. Fakat bu bölümde öyle bir detay vardı ki, bu detay bizlere gelecek bölümler hakkında çok büyük ipuçları verdi. Bu detaydan bahsetmeden önce Ali artık ekibe geri dönsün ve ekipten kimse ölmesin diyenler mutlaka videoyu beğenip kanala abone olunuz. Bakalım kaç kişi bizim fikrimize katılıyor. Dizinin başlangıcında oyuncuların isminin yazdığı jenerik kısmında Pınar karakterini canlandıran Elvan Dişli karakterinin adı konuk oyuncu olarak geçti. Yani çok büyük ihtimalle yakın zamanda Pınar ölerek diziden çıkacak. Zaten evli ve hamile olduğu için Ali ile tekrar birlikte olması imkansızdı. Fakat bu detayla artık Pınar'ın diziden ölerek çıkacağı kesinleşti gibi düşünüyoruz. Ali ekibe geri dönecek ve bunun üzerine Cevher intikam olarak Pınar'ı öldürecektir diye tahmin ediyoruz. Diğer konular hakkında detaylı analizler kanalda olmaya devam edecek, kesinlikle kaçırmamalısınız. Bunun için de mutlaka videoyu beğenip kanala abone olunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.